Merhaba arkadaşlar Bugün sizinle birlikte Minecraft'ın yani Ecelin Kardeş'in videolarından ikinci bölümüne geldik arkadaşlar Ben biraz kasındım arkadaşlar ve kendime ev yaptım kendim elimdeki bloklarla ve tamam arkadaşlar hem ölürsem naneyi yerim bunu demedim Galiba koş ve arkadaşlar o zaman sesimi şey e, o zaman sesimi şey yapmamıştım daha yapmamıştım sesimle şey yapmamıştım Allah Heh, tamam artık korundayım evet o zaman e, sesimi kullanmamıştım arkadaşlar ve ben ikinci videomu çekmiştim. Ama sesi çok yüksek olmuş. Benim sesim de duyulmadığı için kasıldım. Ve böyle oldu. Gidin ya. Ya zombi kardeş. Git. Git. Ya git. Allah Allah. Ve arkadaşlar bizim sandık sıkıntımız var. Ve sandık orada en iyisi uyuyalım onlar ölür de yeni doğma yok nasıl ayarlan şuna dinle şu anda dinlenemezsiniz yakınlara canavarlar var çok iyi canavarlarla savaşmak istemiyorum <laughs> bir dakika aklıma bir şey geldi arkadaşlar ben bir tane zombi öldürmedim böyle ee, altın zırhı vardı sadece altındaki şey ayakkabısı yoktu. Ben de onu şey yapacaktım. Ee, öldüremeyecektim, kaçıyordum. Daha sonra bir baktım ki e, denize girdi, yani havuza girdi ve orada böyle bir an su zombisine döndü ve sırrı çıktı. O çok farklıydı gerçekten. Evet, evet, evet. Evet, evet. Şimdi kaç kere evet dedim bilmiyorum ya neden dinlenemiyorum ya. ya bir sürü eşyamız yok. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Üf. Altın zırhım var da. Benim tahta kılıcımla bunları alt edeceğimi düşünmüyorum. Tamam. <laughs> Nasıl yapacağım? Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Haydi ya. Kırılsın bir de kılıçla kırıyorum. Benim kazmam var da bunu onunla kırmak istemiyorum. Ama aklıma çok güzel bir şey geldi. İnşallah işe yarar. Şşt, zombiler. Hay hay hay. Ne yok? Aklıma bir şey geldi. Şunu da kıracağım. tamam. Işıklarım var. Okey. Çok iyi. Merhaba zombi kardeşler. Gel yanımdan. Ya git sevimden. Allah. Ha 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 ha. Sizi buradan at edebileceğim. İşte böyle bir şey. Ney? İlla ki yanınıza gelmek zorunda değilim. Aha geliyor. Zombi seni öldürmek istiyorum. Gel yanıma. Olsun. Arkadaşlar. Keşke buraya kapı koysaydım da. Gel. Yırtıcı hayvansın sen. Git, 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 git. Ya gidin, ya git Ölü bir yer. Oh, oy, bu ara çok iyiydim. Ve çürük et çıktı. İyi, çok iyi. Bitti. Şurada yün koyalım artık hiçbir şey yapamazlar. Esselamun Aleyküm. Merhaba kardeşlerim. Gündüz olunca öleceksiniz. Oh yatabiliyorum. Şükür. Oh be. Bugün çok güzel bir gün. Kapı yapmakla bir gün. Haydi bakalım. Herkes ölmüştür. git. <laughs> Neyse. Ölüyorlar. Çok iyi. Mer evet arkadaşlar. Sıkar merhaba arkadaşlar diyecektim. Evet arkadaşlar. Ee, ben bir tane kanal biliyorum. Cüt teref diye. Onun kanalında abone olabilirsiniz. O da çok güzel bir kanal. Ben beğeniyorum. Bazılarınız beğenmiyordur belki onu hiç bilmiyorum. Kim beğeniyor kim beğenmiyor diye. Ama ben onu çok seviyorum. Ona da abone olabilirsiniz. Olun da. Yani ben o kanalı çok seviyorum. Ben çok güzel bir kanal. Böyle biraz böyle güzel kanal böyle. Hem de Darin adlı bir tane birisi de var. Çok güzel gizemli bence. Güzel geldi bana. Ee, siz de ee, o kanala bilmiyorsanız Cu Teref diye yazıp çıkabilir. Yani onun ilk videosu ve iki videosu var şu kadar. Ve o iki videoda şey var. O iki video çok iyi. E, ee, şimdi üçüncü videoyu çekiyor galiba. Bilmiyorum ama ben bayılıyorum. Bilmeyiniz varsa şimdiden söyleyeyim. Cuteref kanalı. Yani Teref demek tatlı oyuncaklar gibi bir şey galiba. Ben çok seviyorum o kanalı. İsterseniz siz de Teref diye yazıp onun kanalına abone olabilirsiniz. Ben o kanalı çok seviyorum. Çocuklar için güzel kanal bence. Her yerde şeyler var. Acaba bunların önünde mi? <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet. Şimdi avlanmaya değil. Arkadaşlar tahta kalıcımın şeyine bakar mısınız? Neyse bir şey olmaz. Şöyle yapayım. De kırılsın. Ay kırılmasın ya. Meşe kötü. Bir dakika. Kapı nasıl yapılıyor bilmiyorum. yapılıyor. Şöyle yapalım. Doğru. Bulamadım. Ben merhaba arkadaşlar. Ya ben neden ağzıma takıldım merhaba arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz. Bir yeri mi fırlattım bu şey Neyse. Evet anlattığım gibi Cute kanalına abone de olabilirsiniz. Kaç kere söyledim acaba bilmiyorum. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yani o kanal da çok abone olamamış ama onun da olmasını istiyorum. Bence çok güzel bir kanal. Ben onu seviyorum. Siz onun kanalına abone olabilirsiniz. Cute Teref yazıp. Ben seviyorum yani. Hemen şuradan kapı yapacağım. Nedense 5 tane alalım. Neyse bir şey olmaz. Bir tane daha fazla alsın canım. 20 tane aldım. Haydi bakalım. Kapı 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 yok. Şöyle yazalım o zaman. Ka. Bir dakika. Şöyle kapı yazacağım. Mumlu çığ kapı. P. Kapı. kapı yazdım da ben bu kapıları istemiyorum. Bir dakika çıkıyordu. Ne? Nasıl? Nasıl? Baba nasıl olabilir? Bunu da alın bakın. Ne olur da olsun aldım biraz. Şöyle. Bakıyorum hiçbir hiç yerde kapıyor. Kapı, kapı nerede yok? Kapı nasıl yok? Neyse elimdeki günlerle kapı yaparız. Bari. Kapı olmaz çünkü ben çalışma masasıyla yapmıştım. Şimdi hatırladım. Tamam. Bakalım şimdi kapı. Ha. Bir tane aldım. Okey. Güzel. Bir tane kapımız oldu en azından. Onu şükür ediyorum. Bu da burada kalsın. Koş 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 kapımızı yeni iyileştirelim. Koşuyorum koşuyorum koşuyor koşuyorum. Bak burası açık kalmış. Aa neden üç tane kapımız var? Aklıma bir şey geldi. Bir tane daha kapı. Oyalandıralım. Bir tane daha kapı. Şöyle güvenli olsun. Şöyle hop. Hop. <laughs> Ve bu kapıları şöyle yapacağız. Şöyle kapatacağız. Yani güzel. Evet sandık yoktu. Sandık almıştık. Şurada. Hemen şöyle koyalım. Hatta şöyle yapalım. Canımız çok az. Canımızı doldurabilir miyiz hiç bilmiyorum. Şöyle durdurabiliriz aslında. Da neyse. Evet eşyalarımızı buraya koyacağım da. Anam buradakiler açılmıyor. Neyse ee, bir şey olmaz. Biraz da alttakilerini koyarız. Bence güzel. Hemen şöyle koyalım. Şimdi ben ne bulduysam koyuyorum. Hepsini sallayarak koydum. Tamam. Hop oh, tamam Allah. Yemekleri Allah ben yemekleri pişirecektim unutmuşum. Nerede ha şurada yemekler. Kör olmaya başladım bu gidişle. Ay kömür yok ama. Yakıt yok, böyle de olmuyor ki. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Kömür? Mü? Arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Hile yaparak mı kömür alalım? Yoksa hile yapmadan? kömür bulacağımız hiç sanmıyorum. Onun için madene gitmemiz lazım. Ay çok korktum. Şunu kapatsak yeter zaten. Bak iki kat göç. iki kat göç. Şunu kırmak Allah yut. Şunu kıralım.

Bulab bulabilir miyim bilmiyorum. Ben kömür bulup geleyim artık.